Mesele hayatiydi.
Majesteleri, yeni başlıyoruz.
Tekrar birlik olduğumuzu herkes bilmeli.
Rakifi alacağız.
Nurettin'in alacağı tek şey senin cesedin olacak.
Düğünden kimin cenazesinin çıktığı bizim akıbetimizi belirleyecek.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 42. bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Selahaddin kardeşi Börü gelince ona yardımcı olacak biri geldi diye düşünürken, Selahaddin'in başına bir bela daha açıldığı ortaya çıktı. Sultanın hükmünü yok sayan Börü kendi başına hareket ederek, abisi Selahaddin'i de zor duruma soktu. Peki şimdi neler olacak? Selahaddin ve Alpleri düğüne engel olabilecekler mi? Tacir Rekif'in aracılığıyla Bizans kralının yeğeniyle evlenip ittifaklık kurmak isteyen Amalrik, bu arada aradaki küslükleri de çözmek istiyor. Bunu Çin Balian'ın isteklerini kabul edip onu affeden Amalrik, Balay'ını da yanına çekmek istiyor. Tacir Rakif'in peşinde olan Börü, Kudüs'te tuzağa düşüp esir oluyor. Hem Börü'yü hem kurtarmak hem de düğüne engel olmak isteyen Selahaddin, Kudüs'e Alpleri ile birlikte baskın düzenleyecek. Selahaddin hem Börü'yü kurtarıp hem de düğüne şimdilik mani olacak ama Amalrik bu düğünü başka yerde yapmak için yeni plan yapacak. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.